Hepinize yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün size geçen videoda göstermiş olduğumuz iPhone on bire e, kurulum yapacağız beş S'ten. Hızlı bir kurulum tekniği göstereceğiz. Öncelikle hepsini bir açmamız lazım tabii ki. Bu arada açıklama linkini e, iPhone on iki ve iPhone on bir videolarımızın linkini de bırakacağım eğer ki bilgi sahibi olmak isterseniz. Öncelikle diğer iPhone'ları belirtiyor. Burada okutmanız lazım. Şu an bağlanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iPhone'umuz ayarlanıyor. iPhone'umuzun etkinleştirilmesi için birkaç dakika sürebilir. Şu an videoyu kesiyorum. Arkadaşlar şu an Face I D e, kurulumu yapacağız. Evet arkadaşlar, Face I D'miz bitti. Apple kimliğimiz şu an ayarlanıyor. Arkadaşlar telefonumuzun kurulumu bitti. Gördüğünüz üzere her şey yavaş yavaş inecek şimdi. Bundan sonra sadece sabır.